Türk Hava Kuvvetleri dünkü 29 Ekim kutlamalarının yıldızlarından biriydi efendim. Türkiye'nin birçok kentinde gökyüzünde gösteri uçuşları, saygı geçişleri yapıldı. Tabii Türkiye'nin gururu akrobasi timi Türk Yıldızları ile SOLOTÜRK bambaşka bir görsel şova imza attılar. Gökyüzüne çizilen Türk bayrağı mı dersiniz, 100. yıl yazısı mı, nefes kesen tehlikeli manevralar mı? Özellikle İstanbul Boğazı üzerinde enfes gösteri sırasında sadece yerlerdeki kameralar değil, uçakların üzerinde kokpit içindeki kameraların kaydettikleri de izleyenlere dudak ısırttı.
Cumhuriyet'in 100. yılında başkent Ankara'da Anıtkabir'deydiler. İstanbul semalarında eşsiz boğaz manzarasında gurur verdiler. Türk Yıldızlarıyla SOLOTÜRK'ün nefes kesen uçuşlarının kokpit görüntüleri paylaşıldı. Cumhuriyet'in 100. yıl kutlamalarında Gök Vatan'ın cesur kartalları yani Türk Yıldızları ve SOLOTÜRK ekipleri yaptıkları manevralarla, akrobatik hareketlerle gökyüzünü şölene dönüştürmüşlerdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kartalları gösteri sırasında havada ay yıldız ve 100 sayısı çizmiş, hatta pilotlardan biri 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün altından geçerek İstanbullulara unutulmaz anlar yaşatmışlardı. Milli Savunma Bakanlığı dünkü gösteri uçuşunun kokpit içi görüntülerini paylaştı. İşte SOLOTÜRK ve Türk Yıldızlarının gözünden İstanbul semaları. Gösterinin bir önemli özelliği daha vardı. SOLOTÜRK'ün efsane pilotu Yarbay Emre Mert, Cumhuriyet'in 100. yılında son gösterisini yaparak SOLOTÜRK'teki görevini tamamladı.
Halkımızla iletişim içerisinde bulunuyoruz. Bu da bizim için çok değerli. Tabii ki zorlu manevralarımız var. 15-20 senedir uçuyoruz. Tecrübenin sentezi olarak bütün bu manevralarımızı gerçekleştiriyoruz.